Merhabalar arkadaşlar, ben ekonomi gazetecisi Erkan Öz. Dünya ekonomisinde hiçbir yerde bulamayacağınız haber ve yorumlarla bir Dünyanın Haberi programında daha tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar, bu bölümde konumuz artık yakıcı olmaktan çıkıp yıkıcı bir hale gelmeye başlayan enflasyon. Ocak ayı enflasyon rakamları açıklandı geçen hafta biliyorsunuz. Yıllık enflasyon devletin resmi kurumu TÜİK'e göre %49, İstanbul Ticaret Odası'na göre %51 ve bağımsız araştırmacıların grubu olan ENAG'a göre de %115 oldu. Pazarda, çarşıda, markette bizim karşılaştığımız, hissettiğimiz enflasyon tabii ki ENAG'ın rakamlarına daha yakın. Şimdi bu yıkıcı enflasyon ne demek? Özellikle bu enerji fiyatlarına yapılan zamların ardından esnafların bu zamları protesto etmeye başladığını, çünkü işte kafe, bar, restoran bu kadar yüksek elektrik faturalarıyla çalışamadıklarını ifade ettiklerini görüyoruz. İşte bu Bursa'daki esnaflar, bu Ağrı'daki esnaf, işte binlerce kişi yürüyüş yapıyor. Denizli'de bir ilçede dokuma tezgahları elektrik zamlarından dolayı kapanmak durumunda kalıyor. Mesela tablonun ne kadar korkunç olduğunu ifade etmek için geçen yıl Ocak'ta 2500 lira olan fatura bugün 12-13 bin liraya çıktı diyor üreticiler. Yine bir başka esnaf kepenk kapatırken Covid-19'a yenilmedik ama elektrik faturasına yenildik diye tabela asıyor. Şimdi bu esnaf arasında olması çok kötü. Biliyorsunuz geçen günlerde sanayi tesislerine de 3 gün boyunca elektrik verilemedi. Bunun İran'dan kaynaklı bir arızadan meydana geldiği söylendi. Fakat bunun jeopolitik bir konudan İran'ın bize baskı uygulamak için kasti olarak yapıldığı da söylendi. Faturaların ödenemediği vesaire söylendi. Eğer bu enerji meselesi kesintilerin sürekli hale gelmesi şeklinde bir darbeye sürüklerse, yani burada bir darbe alırsa sanayi üretimi, hepten enflasyonun yıkıcı tarafıyla karşı karşıya kalacağız demektir. Bir kötü haber de dış ticaret rakamlarından geldi. Aslında bu o kadar çok konuşulmadı ama bence enflasyondan bile kötü bir durum var burada dış ticarette. Özellikle de iktidar kontrolündeki medyada şu başlıkları gördük. Ocak ayında ihracat rekor kırdı. Bununla ilgili sosyal medyada da çok paylaşım yapıldı. Sayın Bakan da burada rekor tarafını özellikle vurguladı açıklamalar yapılırken. Ama asıl tablonun korkunç tarafı ithalat tarafında. İhracat evet 17.3 artarak tarihin en yüksek Ocak ayı ihracat rakamına bizi götürdü. Ama ithalat, dışarıdan satın aldığımız malların değeri %55.2 arttı. 28 milyar 32 milyon dolar, yani korkunç bir rakam ve dış ticaret açığı da 10 milyar doların üzerinde. Yani bizim acilen dış ticaret fazlası verip kasaya dolar koymamız gerekirken Ocak ayında 10 milyar dolardan fazla para yine Türkiye'den uçup gitti arkadaşlar. Ticaret Bakanı bu faturanın enerjiden yine kaynaklandığını belirtiyor. Son derece soğuk bir kış geçirdiğimiz için. Bu şu anlama geliyor. Yani bu yüksek kurla ihracatı arttıracağız. Ülkeye cari açığı kapatıp işte dış ticaret açığını kapatıp dolar sokacağız politikasında feci bir ne oluyor? Burada Ocak ayında bir çöküş yaşanmış oluyor. Bu ileriki aylarda düzelemezse, bu şekilde giderse, yani birkaç ay daha evvelinde cari açıkta fazlalar oluşturmayı başarmıştı Türkiye ama düzelme olmazsa dolar TL'de 14'ün üstü ve tekrar inanılmaz o seviyelere doğru tırmanış gündeme gelebilir. Uzun süre hükümet buna direnecektir tabii. Yani 14'ün aşılmaması için yeni önlemler devreye sokacaktır. Ama şu tablo devam ederse, bunu iyi takip edin arkadaşlar. Bu medyanın verdiği başlıklara falan inanmayın. İhracatın yanı sıra ithalat rakamlarına, dış ticaretin ne olduğuna da kendiniz lütfen medyadan bu haberi alamıyorsanız Ticaret Bakanlığı'nın kendi sitesinden açıp kendiniz her ay bunu takip edin. Çünkü buradaki tablo devam ederse Türkiye'nin bu yıkıcı enflasyon konusunda mücadelesi de ne yazık ki gün geçtikçe güç kaybeder ve yıkıcılık enflasyon boyutunda artar. Hem iktidar hem muhalefet tarafında hiç tartışılmayan bir başka konu var. Bunu da ben Crypto News TR'de hafta içinde yazdığım bir yazıda ele aldım. Herkes işte Cumhurbaşkanı enflasyonda faiz nedendir dedikten sonra bu faiz enflasyon ilişkisini konuşmaya başladı. İktidar tarafı faizi suçluyor, faizi arttırmayacağız diyor. Muhalefet tarafı da faizin bir silah olduğunu ve bunun kullanılması gerektiğini yeri geldiğinde söylüyor. Buna ben de katılıyorum, yani faiz, madem ki bu sistem içinde yaşıyoruz, o zaman faizi kullanmak gerekir gerektiği zaman. Ama hiç konuşulmayan bir şey var. Bu sistem, yani bu sınırsız rezerv para sisteminde rezerv parayı istediğiniz kadar arttırabiliyorsunuz. Türkiye'de diğer bütün dünya ülkelerinde olduğu gibi bu rezerv parayı sınırsız bir şekilde arttırıyor. Bu kavrama en yakın metrik işte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın M1 para arzı, yani Merkez Bankası'nın ürettiği paranın en yakın tanımı. Bunun biz 2008 krizinden beri 25 kat yükseldiğini görüyoruz. Enflasyonun da kat kat yükseldiğini bu dönemde biliyoruz. Asıl ilginci 1 Şubat 2021'den 1 Şubat 2022'ye kadar geçen tam bir yılda ülkenin Merkez Bankası parası, yani bütün para miktarı değil, sadece Merkez Bankası'nın ürettiği para 829 milyar TL'den 1743 milyar TL'ye çıkmış. Yani %110 artmış. Hatırlayın, gerçek enflasyona en yakın rakamı veren ENAG'ın enflasyon oranı da %115'ti.
Yani Merkez Bankası parasının arttırılması, daha bilinen tabirle Merkez Bankası'nın para basması ne kadar oranda arttıysa enflasyon da tam neredeyse o kadar oranda artmış. Ve bu ilişki görülmüyor hiçbir yerde ya da görülmek istenmiyor. Yani iktidar zaten görmek istemiyor. Muhalefet de ya bilgisizliğinden ya da o da görmek istemediğinden bu ilişkiyi görmüyor. Sadece faizle enflasyon arasındaki ilişki tartışılıp duruluyor. Bu klasik tartışmalardan çıkamazsak arkadaşlar bu enflasyon, dolar, yıkıcı enflasyon sarmalından da çıkamayız. Eğer bu kafayla gidilirse, yönetim de değişse bu enflasyon sarmalından Türkiye'nin kısa sürede kurtulabileceğini ben pek düşünmüyorum.
2017 yılında benim tavsiye ettiğim gibi Türkiye altın yanında Merkez Bankası rezervlerine Bitcoin ve kripto varlıklardan da ekleseydi, o zaman Bitcoin 1000 dolardı. Geçtiğimiz aylarda 69 bin dolarları gördü. Bitcoin'in dışındaki kripto varlıklar çok çok daha yüksek oranlarda artış gösterdi. Değerini 100 kat, 200 kat artıran kripto varlıklar oldu. Bu yapılsaydı bugün, yani bu klasik faiz, para basma, para yakma işlemlerinin dışına çıkılsaydı, alternatif bir çözüme, yeni teknolojinin getirdiği çözümlere odaklanılsaydı zaten bugün Türkiye'nin herhangi bir enflasyon, dolar vesaire sorunu olmazdı. Bugün bakın Ocak ayında 17 milyar dolar ihracat yapmışız. Sadece 2-3 milyar dolar bir rezerv değişimiyle Türkiye'nin 100-200 milyar dolar, 300 milyar dolar rezervine ekleme yapması değer olarak işten bile değildi son 4-5 yıl içerisinde. Bu fırsat önümüzdeki bir 5 ila 10 yıl içerisinde hala var ama hala bugün Türkiye Bitcoin ve kripto varlıklar alabilir çeşitli mekanizmalarla dediğimizde bize böyle öcü görmüş gibi bakan işte sözde uzmanlar, bürokratlar, siyasetçiler vesaire olabiliyor. Ama dediğim gibi bu kafaların değişmesi şart. Yoksa yokuş aşağı freni patlamış kamyon şeklinde gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada şu anda küçük olan bazı muhalefet partilerinde ufak ufak kıpırdanmalar görüyoruz. Yani bu görüşlere ısınmaya başladıklarını, bunları kabul ettiklerini görüyoruz. Bunlar sevindirici ama daha büyümesi, büyük siyasi partilerin içinde de yayılması şart.
Türkiye'de işler gittikçe kötüye gidiyor ama dünyada sevindirici bir gelişme var. O da bu Covid-19 salgınında yeni omikron varyantının çok daha hafif atlatılır bir hastalık haline gelmesi ve birçok ülke salgın tedbirlerini gevşetmeye başladılar. Hatta Danimarka tamamen önlemleri kaldırdığını, bu salgının bittiğini açıkladı. Bunun önemi nedir? Ekonomi normale dönecek, işte daha fazla alışveriş yapılacak, üretim zincirlerinde, tedarik zincirlerinde kopan noktalar daha çabuk tamir edilebilir beklentisini oluşturuyor. Cuma günü de Amerika'da tarım dışı istihdam verileri geldi. Yani sanayi ve hizmet sektörlerinde. Burada
Beklentilerin çok üzerinde bir artış sağlandı. Bu da şuna yoruldu piyasalar tarafından. İşte Omikron nedeniyle artık iş yerleri çok daha fazla çalışan istihdam edebiliyor. İşler normale dönüyor. Aslında ekonominin hızlı toparlanması Fed'in de çok sert yeniden frene basacağı, yani daraltma politikasında daha da belki sertleşebileceği faiz arttırımı, para yakma konularında anlamına gelmesine rağmen piyasa önce bunun ekonomiyi nasıl düzelttiğini görmek istedi ve Cuma günü Amerikan piyasaları ve özellikle Nasdaq, yani bu teknoloji hisselerinin bulunduğu borsa endeksi kuvvetli alımlarla kapandı. Ve bunun kripto paralarda da çok olumlu bir etkisi oldu. Ciddi oranda bir yükseliş sağlandı. Bakın şurası haftalık mum. 38 binlerden 42 binlere kadar neredeyse bir yükseliş meydana geldi ve tam bizim bir önceki hafta anlattığımız direnç noktalarından bir tanesinde durdu. Ama hala haftalık olarak 50 haftalık ve 20 haftalık ortalamaların altındayız gördüğünüz gibi. En son bu ortalamaların altında 2020 krizindeyken bulunuyorduk. Yani şu anda hala negatif alandayız. Hala tehlike alanındayız. Ama geçtiğimiz yayınlarda da söylemiştim. Ara ara yükselişler olabilir bu direnç noktalarına doğru. Trend döndü demek için daha çok erken ama şu anda direnç noktalarına doğru denemeler yaptığımızı söyleyebiliriz. Daha yakından günlük grafikte baktığımızda 20 günlük ortalamanın aşıldığını görüyoruz. 50 günlük ortalama 43 binlerde. Burası da aşılırsa 44 bin küsürlerdeki bu ikinci ana direnç noktasına doğru 44.500'lere doğru bir gidiş olabilir. Ama hala tabii ki dikkatli olmamız gereken alanlardayız. Neden? Şimdi şu çok mesela konuşuldu sosyal medyada. Şu büyük bir düşüş trendi var. Hem 20 günlük ortalamayı kırdı Bitcoin hem de bu düşüş trendini kırdı. Bu çok güzel bir haber. Fakat daha önce de bu düşüş trendini bakın ne zamanmış? 21 Aralık'ta kırmıştı. Şöyle çok güzel bir yükseliş yapmıştı. Sonra geri gelip bu trendi retest yapmıştı. Yeniden denemişti. Bu da normaldi. Aslında buradan yukarı gitmesi gerekirdi. Ama ne oldu? Hop bir kez daha geldi. Hop bir kez daha bu trende düştü. Yani bu trendin kırılmış olması ve şurada hala bakın dinlenme moduna geçti. Belki burada da bir dinlenme modu olacak. Sonra bunun düşmeyeceği anlamına gelmiyor. Aslında düşse birinci seferde yine bu da olumlu bir işaret sayılabilir. Fakat buradan yukarı gitmesi gerekirdi normalde ama gitmedi. İşte bunları çok yakından takip etmemiz gerekiyor. Yani bu dönem sezonun başladığı dönemdeki gibi rahat değiliz. İşte 2020 sonbaharında artık tamamen emin olmuştuk yükselişlerin devam edeceğinden. Düşüşler olsa bile düzeltme olarak değerlendiriyorduk. %20, %30, hatta %40'ı bile düzeltme olarak değerlendirebiliyorduk. Ya da yazın yaşanan büyük düşüşün bile işte çok erken olduğunu, bundan sonra yükseliş gelebileceğini söyleyebiliyorduk. Ama klasik yapılara göre şu anda bir yükseliş sezonunun son dönemine girmiş olabiliriz. O yüzden bu kadar rahat değiliz. O yüzden çok daha böyle ince hesaplar yapmak gerekiyor. İşte daha önceden çeşitli bölümlerde tamamen nakite geçilebileceğini, pozisyon azaltılıp nakit miktarının arttırılabileceğini söylemiştik. Şimdi pozisyonlarını azaltanlar veya nakite geçenler için tabii şu düşüş sürecinin bir kısmı çok daha rahat geçti. Şimdi ne yapılabilir? Eğer bu yakın takibi başarabiliyorsanız, buna zamanınız varsa işte destek noktalarında alım yapılıp dirençlerde satışlar yapılabilir. Bu aradaki kar alanlarından faydalanabilir. Eğer direnci aşıp devam ediyorsa bu sefer yine oralardan alım yapıp bir sonraki direnç denenebilir. Bunlar tabii hep çok vakit alan şeyler. Yani bu kadar çok zaman analiz yapmak gerekiyor. Şöyle bir şey de yapılabilir ki bunu daha önce yine başka bölümlerde de söylemiştik. Birçok yatırımcı zaten bu düşüşte, özellikle de yatırımı az olanlar şu görüşü belirtmişlerdi. Ya ben artık zaten bir dahaki yükseliş sezonunu hedefliyorum. Yani elimdekileri bozmayacağım. Nereye düşerse düşsün. Ben bunu bir dahaki yatırım sezonunu hedefleyerek devam edeceğim. Yani işte bir daha Bitcoin 10 kat artarsa benim elimdeki altcoin'lerde 20 kat, 30 kat belki artar gibi. Bunu şu anda nakite geçmiş olanlar veya nakit pozisyonlarını çok arttırmış olanlar da bir taktik olarak deneyebilirler. Yani pozisyonlar şurası işte 34.000 dip olmuşsa ve buradan işte yukarı gidecekse, tabii uygun teknik pozisyonda mesela işte biraz geri çekilme yaşandıktan sonra veya şimdi nasıl istiyorsanız veya bir kısmı şimdi bir kısmı biraz geri çekilmek yaşandıktan sonra portföydeki kripto varlık miktarı arttırılabilir. Eğer burada yukarı gidiş olursa, ki ben olasılığını şöyle, yani yukarı gidiş derken 69.000 zirvesinin tekrar geçilmesi olasılığını düşük gördüğümü söylemiştim daha önceden. Ama diyelim ki 69.000 zirvesi geçilecek. Eğer geçilirse, eğer pozisyonunuzda, yani bu portföyünüzde arttırdığınız miktarlardan tabii ki kar elde edersiniz. Veya işte hiç benim ne olursa olsun satmayacağım bir miktar vardır portföyümde kripto varlık olarak diyenler için de bu yükseliş gelirse portföylerindeki o miktardan zaten kazanmış olurlar. O hiçbir zaman satmayacakları miktarın üzerine biraz daha ekleme de yapabilir bu tip yatırımcı tercihi yapanlar. Eğer kripto varlık miktarını bir miktar arttırırsanız tabii ki risk algınıza göre, eğer yükseliş gelirse bundan zaten kazanacaksınız. Düşüş olursa o zaman da şu mantıkla hareket edebilirsiniz. Evet, ben arttırmıştım. Burada bir zarar da ettim ama bir sonraki yükseliş sezonunu ben hedefliyorum.
diyerek burada uzun vadeli yatırıma geçebilirsiniz ve bu da 3-4 sene sonra bir sonraki yükseliş sezonunda yine size ciddi manada kazanç getirebilir arkadaşlar. Hem bu sezonda olası bir yeni zirve ihtimaline karşı tedbir almış olabilirsiniz, hem de bir sonraki sezon için eğer bu ihtimal gerçekleşmezse ne yapmış olursunuz? Hazırlık yapmış olursunuz. Burada farkındaysanız ben eskiden beri ne diyorum? Taktik zaferler peşinde koşmamak gerek. Yani kripto varlıkların uzun süreli işte dalgalanmalar olmakla birlikte yükseliş göstereceği stratejik karar olarak işte alınabilir ama her alanda işte burada yükselecek mi, burada düşecek mi diye bilmeye çalışmaya gerek yok. Burada düşerse ben ne yaparım, yükselirse ne yaparım? Bunların B planlarını, C planlarını yapmak önemli. Kendinizi daha çok buraya odaklarsanız çok daha başarılı olursunuz arkadaşlar. Fed'in daraltma politikasının kripto paralar üzerine nasıl bir etkisi olacak? Bunu bir kez daha ele almak lazım. Çünkü şöyle yorumlar var. 2017'de yükseliş sırasında da Fed daraltıyordu. Yani faiz arttırıyordu diye. Şimdi bu tabloda yeşil Amerikan borsa endeksi en geniş tanımlı, mavi Amerika'nın bastığı para miktarı, kırmızı da Amerika'daki faizler. Şöyle daha yakından bakalım. Şimdi evet doğru. 2015'in sonu 2016 gibi Fed faiz arttırmaya başladı. Borsalar yükselmeye devam etti faiz artarken. O sırada para basmanın oranı durdurulmuştu. Yani yeni para basılmıyordu. Buna rağmen faiz arttığı halde borsalar yükseldi ve o dönemde denilen doğru 2017'de Bitcoin tarihi yükselişlerinden birini yaptı. Yani 1000 dolarlardan 20 bin dolarlara kadar tırmandı. Bu sefer de öyle olur mu? Yani Mart ayında Fed faiz arttıracak ama buna rağmen Bitcoin'de yeni zirveler görülebilir mi? Bu bir ihtimal, fakat burada önemli bir ayrıntıyı bu yorumu yapanlar kaçırıyorlar. Tam 2018'de bakın 2017 Kasım ayında Fed para yakmaya başlıyor. Yani piyasaya verdiği parayı toplamaya başlıyor. Bakın bu şekilde. İşte tam o sırada da Bitcoin'de büyük çöküş başlıyor. Evet, faiz artırımından Bitcoin o zaman etkilenmedi. Piyasalarda etkilenmedi ama para yakmadan Bitcoin ciddi manada etkilendi. Piyasalarda bakın sarsılmaya başlamıştı. Hop güm. Ondan sonra zaten 2020 krizinin gelişiyle beraber hop bakın şu ilişki bozulduktan sonra, yani para basma ile borsa arasındaki birebir ilişki bozulduktan sonra tekrar ne yapıyor? Para basmaya doğru borsa çökmeye başlıyor. Çöktüğünü görünce Amerika tekrar müdahale edip para basmayı yukarı çıkartınca ne oluyor? Borsa tekrar yukarı gitmeye başlıyor. Bugünkü durumda farklı olan şey şu. Para yakmasından da Fed'in bahsedilmeye başlandı ve bunun geçmiştekinden daha hızlı olacağı söylenmeye başlandı. Bloomberg'ün Ocak başında yaptığı bir habere göre Goldman Sachs para yakmanın, yani QT'nin 2022'nin son çeyreğinde, son 3 ayında başlayacağını söylüyordu. Şimdi Fitch Ratings'in daha 3 Şubat'ta açıkladığına göre bunun yaz ayında başlaması, Yani Haziran, Temmuz gibi başlaması artık bekleniyor ve önümüzdeki dönemde 2,5 trilyon doların piyasadan çekilip yakılması bekleniyor 2024 sonuna kadar. Bence bu daha bile hızlı yapılabilir Fed tarafından. Fakat orada tabii şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Faizler hakikaten piyasa üzerinde o kadar da etkili değil daraltma anlamında. Asıl etkili olan para yakma. Hatırlayın 2020 krizinde biz çok yakından takip ediyorduk. Fed her gün faiz düşürdüğünü, faizleri sıfırladığını falan açıklıyordu. Buna rağmen kan kaybını durduramıyordu. Borsalar hatta bu faiz açıklamalarından sonra daha fazla düşüyordu. Ne zaman ki para bastılar ancak o zaman durumu toparlayabildiler. Şimdi de para basma ve para yakma tabii ki faizlerden çok daha önemli olacak. Omikron tarafında iyi haberler gelmeye devam ederse, ekonomi düzelmeye devam ederse faiz arttırımları dahi Bitcoin'de veya klasik piyasalarda yeni yükselişleri engellemeyebilir. Para yakma başlayana kadar bu işin halledilmesi gerekir. Yani bu ne demiş? İşte Fitch Ratings ben demiş Haziran'da en erken bekliyorum demiş. Bu daha da öne çekilirse o zaman zaten şans iyice azalıyor piyasalar için. Şöyle bir durum da var. Omikron'da her ne kadar işler iyiye gitse de henüz bu tedarik zincirlerinin tamir olduğu anlamına gelmiyor. İşte Ford'dan bir haber mesela 8 tane fabrikada yine de üretimi azaltacağız veya tamamen durduracağız demişler. Bu tarafı da çok iyi takip etmek gerekiyor. Yani burada bir adeta Fed'le ekonominin Omikron tarafında iyileşmesi arasında bir denge var ve bunun ne tarafta daha hızlı olacağını çok iyi takip etmemiz gerekecek. Fitch Ratings mesela daha önce ta 2018'de Temmuz ayında yaptığı bir başka raporunda aynı konuda merkez bankalarının dünya genelinde 2019 ve 2020'de ayda 200 milyar dolar para yakacağını tahmin etmiş o zaman. Tabii 2020'de ne oldu? Merkez bankaları para yakmak şöyle dursun. Tarihin en hızlı para basmasını yapmak zorunda kaldılar. Fed 200 yılda bastığı paranın 3 katını 3 ayda basmak zorunda kaldı. Bu tabii ki döngü devam edecek arkadaşlar. Fed ya da diğer merkez bankaları bugün daraltacaklar. Belki 2022-23 dönemini daraltmayla geçirecekler. Fakat yeni bir kriz tehdidiyle karşılaşınca tekrar para basacaklar. Ve o zaman tekrar işte bakın şu 2013-14 büyük yükselişi bakın minicik bir nokta gibi gözüküyor. Çünkü 2018 yükselişi onu minicik bir nokta haline getirdi. 2017-18 sezonu. Şimdi biz bu sezonda henüz bunu minicik bir nokta haline getiremedik. Aslında benim en çok istediğim bunun da minicik bir nokta haline gelmesi, Bitcoin'in 69 bin üzerine gitmesi ve burada yeni bir zirve yapması, 100 binler, 200 bin dolarların üzerinde yeni bir zirve yapmasıydı.
Şu anda bunun işaretlerini görmüyoruz. Fed para yakma konusunda Haziran'da başlayana kadar bunun bir fırsatı olur mu? Düşük ihtimal ama keşke olsa, ben de öyle düşünüyorum. Ama diyelim ki olmadı. Bu bir sonraki sezonda yine burayı minicik bir nokta haline getirecektir. Planlarımızı buna göre de yapmamız gerekiyor. Sadece kısa vadeye göre değil. Pazartesi günü piyasaların ne olacağı pazar akşamından işte özellikle Nasdaq vadeli işlemleri açıldığında belli olacaktır arkadaşlar. O yüzden yeni pozisyonlanmalar yapmak isteyenler burayı iyi takip etmeli. Düşüşler olursa orada alım fırsatları da belki gelebilir. Tabii yine de teknik göstergeleri de çok iyi takip etmek gerekiyor. İşte özellikle 37-36'nın altında sarkmalar olursa, pardon önce 39.500'ün altında sarkma olursa satışlar hızlanabilir. Ona da dikkat etmek gerekiyor. 37'ye falan çekilebilir. Yani şurada bir retest yapabilir yine. Ona da dikkat etmek gerekiyor. Son olarak haftanın bir de son yazısı vardı, Lale Balonu diye. Bunun önemi de şu: Perşembe günü meşhur Hollandalı işte yatırımcıların neden olduğu lale balonunun patlamasının 385. yıl dönümüydü. Bu dünya tarihindeki en büyük finansal balonlardan bir tanesiydi. 1600'lü yılların başında Hollanda'da lale fiyatları çılgın bir şekilde artmıştı ve yüksek fiyattan o laleleri alanlar tabii çöküş sonunda büyük bir hüsrana uğramıştı. Bitcoin'i de bu lale balonuna yıllardır benzetenler var. Fakat Bitcoin arkasındaki bu teknoloji ve dünya finans sistemindeki büyük sorunlar, özellikle de çok fazla rezerv para basılması ne yapıyor? Bitcoin'i ön planda tutuyor ve düşse de Bitcoin'in tekrar geri gelmesini sağlıyor. Burada bu görüşü ortaya atanlar geçerli bir görüş ortaya koymuyorlar. Bunların arasında Nobel ödülü almış ekonomi profesörleri vesaire de var. Fakat Nobel ödülü ekonomi alanında bir işe yaramıyor arkadaşlar. 1998 yılında bütün dünyayı da batma noktasına getiren Long Term Capital Management isimli bir fon vardı ve bu fonun bir değil iki tane Nobel ödüllü uzman kadrosunda yer alıyordu. Fakat önemli olan ekonomide gerçek performanstır. Bitcoin son 10 yılda, 12 yılda yüz binlerce kat artış göstermiş bir finansal araç ve her seferinde dünya para piyasasındaki bu sorunlar ve arkasındaki blokzincir teknolojisinin müthiş yarattığı tasarruf nedeniyle geri geliyor ve geri gelmeye de devam edecek. Bu sezon 69 bini tekrar geçmese ve diplere doğru gitse bile tekrar geri gelecek. Bunda bir büyük oranda yeniden bir yükseliş sezonu göreceğiz. Ve bu uzmanlar lale balonu hakkında işte ahkam kesen ve bunu Bitcoin'e benzeten işte medya temsilcileri ya da işte uzmanlar bir de en önemli sırrı da burada saklıyorlar. Çünkü bu klasik laleler alınıp satılıyor zannediyor insanlar bu klasik balon hikayesinde. Oysa ki O dönemde türev araçlar, yani lale vadeli kontratları alınıp satılıyordu ve bu kadar fiyatların çığırından çıkmasına da o türev araçlar neden olmuştu. Bugün ise 1980'den sonra türev araçlar çok ciddi bir büyüklüğe ulaştı dünya ekonomisi içinde. Toplam değerleri 1 katrilyon doların üzerinde tahmin ediliyor. Bu türev işlemleri şu anda zombi şirketlerle dolu dünya klasik borsalarını şişirmekle meşgul ve bu patladığı zaman da bu türev balonu aslında Bitcoin değil, türev piyasaları günümüzün lale balonudur. Ve bu patladığı zaman da elinde altın, gümüş, bitcoin gibi sınırlı rezerv paralar ve sağlam projesi olan kripto varlıklar olanlar hayatta kalır arkadaşlar. Her gördüğü Nobel'li profa inananlara ise pek parlak bir gelecek gözükmüyor, onları beklemiyor. Bulaşıcılığı önlemek adına ve kendinizi korumak adına sağlık önlemlerine dikkat etmenizi önemli rica ederim. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.